Telefonumuzu alalım. Alo.
Alo.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar efendim.
Sizleri tanıyalım.
Ben Kemal Kasap efendim.
O kasap ailesinden. Buyur Kemal Bey.
Ee, Ali Bey, şahsınızda tüm doğan şehirlere hoş geldiniz diyorum. Selam ve saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.
Bu arada
Efkarlıyım bugün yine, gurbet elde akşam oldu. Efkarlıyım bugün yine, gurbet elde akşam oldu. İçtim küstüm kaderime, ayrılık oldu. Anam yok ki derdim bilsin, bacım yok gözyaşım silsin. Kalmışım gurbet ellerde, yalnızım şimdi. Anam yok ki derdim bilsin, bacım yok gözyaşım silsin. Kalmışım gurbet ellerde, yalnızım şimdi. Bir teselli arıyorum Meyhane köşelerinden bir teselli arıyorum. Meyhane köşelerinden bağrıma taş basıyorum gurbet ellerde. Anam yok ki derdim bilsin, bacım yok gözyaşım silsin. Kalmışım gurbet ellerde, yalnızım şimdi. Anam yok ki derdim bilsin, bacım yok gözyaşım silsin. Kalmışım gurbet ellerde, yalnızım şimdi.
Bir telefon bağlantımız var arkadaşlarımız yıkar. Alo.